Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün masamda iki tane fiyat odaklı, fiyat performans odaklı desek daha da olacak telefon var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi TECNO Spark dokuz T burada ve yani şu an gösteriyorum arkadaşlar, bakın arka taraf bayağı ayna, yani mavi bir aynaya sahip oluyorsunuz diyebilirim. Çok güzel görünüyor telefon. Burada da arkadaşlar dokuz Pro'yu görüyoruz. dokuz Pro'ya baktığınız zaman da burada iki tane e, açıkçası tasarım e, detayı var. Bir piyano bilek tasarım var üst tarafta kameranın olduğu yerde. Alt tarafta da daha e, daha mat bir arkadaşlar renk görüyoruz. Hakikaten iki telefon da tasarımsal anlamda çok güzel göründüğünün altını çizmek lazım. Yani kendi fiyat segmentinin ötesinde bir performansa, tasarım performansı imza atıyorlar dersek baştan yanlış bir şey söylemiş oluruz. Şimdi çok fazla amiral gemisi telefonu inceledik. Yani çok fazla böyle te- o kadar amiral gemisi telefonu inceledik ki birçok insanın da bana şu konuda yani serzenişte bulunduğunu görüyorum. Abi işte biz bu telefonlara abi ulaşamıyoruz. Daha ulaşabileceğimiz telefonlar, daha uygun fiyatlı ürünleri incelediniz. Açıkçası ben de Tecno'nun Spark serisinin yeni modellerini arkadaşlar sizler için incelemek istedim. Ya iki telefonun da bence öne çıkan detayları var. Tabii ki en önemli öne çıkan detayı nedir diye soruyorsanız zaten söyledim, fiyat odaklı olmaları. beş bin T L'nin altında rakamları bulabiliyoruz. Yani açıkçası beş bin T L'nin altında iki tane telefon var. Hangisini alacağınızı siz karar verin ama iki telefonun da gerçekten de oldukça başarılı olduğunu yine kendi fiyat segmentine göre düşündüğümüzde söyleyebiliriz. Şimdi birçok insan açıkçası yani bir telefon aldığında özellikle gençlerin arkadaşlar ekrana çok fazla dikkat ettiğini görüyoruz. İki telefonda ekranına baktığımız zaman altı nokta altı inç boyutunda bir ekran görüyoruz arkadaşlar. dokuz T serisine baktığımızda, yani serinin daha uygun fiyatlı olan modeline baktığımızda bin altı yüz yedi yüz yirmi piksel yani H D Plus çözünürlüğü görürken arkadaşlar dokuz Pro modeline baktığımızda ise iki bin dört yüz altmışa bin seksen piksel yani Full H D Plus çözünürlüğe sahip bir telefon görüyoruz. Serinin uygun fiyatlı telefonunun belki çözünürlük tarafında bir tık geride kaldığını görebiliyoruz ama yani ekran tarama hızı tarafında ise dokuz T'nin arkadaşlar yani daha uygun fiyatlı olan telefonda doksan hertz ekran tarama hızı görüyoruz. dokuz Pro'da ise arkadaşlar doksan hertz ekran tarama hızı olmadığının altını çizelim. Yoğunluk tarafında ise takdir edersiniz ki dokuz T serisinde iki yüz altmış altı P P I yoğunluk varken arkadaşlar dokuz Pro serisinde ise dört yüz yedi P P I görebiliyoruz. Ekran tarafına zaten baktığınız zaman ya kendiniz de görüyorsunuz şu anda yeni nesil I P S tabanlı L C D ekranlar kullanılıyor. Ve arkadaşlar sizin de göreceğiniz üzere kesinlikle iki telefonun da ekranlarının oldukça başarılı bir performansa imza attığını tabii ki kendi fiyat segmentine göre değerlendirdiğimizde söyleyebilirim. Burada tabii ki fiyat farkından dolayı ya biraz H D Plus'lara geçiş yapılıyor. Siz hangisini tercih edersiniz bilemiyorum ama iki telefonun da ekran performansı şu an gördüğünüz üzere oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gençler tabii ki bu telefonları alıyorlar ve gençler ekranla beraber ne istiyorlar? Güç istiyorlar. Bununla beraber bu telefonlarla oyun oynamak istiyorlar. Ya bu telefonlara işte beş bin T L altında telefonlar, bunlarla oyun oynanır mı oynanmaz mı diye kafanızda bir soru işareti varsa arkadaşlar bu telefonlarla oyun çok rahat bir şekilde oynanabiliyor. Şimdi biraz arkadaşlar TECNO Spark dokuz T'den bahsedelim. Çünkü baktığınız zaman ya MediaTek Helio G otuz yedi Yonga seti var. Birçok insan abi bu telefonla işte bu işlemci oyun oynatırım falan diyeceksiniz. Şu anda sizin de gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde problem yaşamadan arkadaşlar TECNO Spark dokuz T ile oyunlarınızı oynayabilirsiniz. MediaTek Helio G otuz yedi ve bununla beraber arkadaşlar PowerVR G seksen üç yirmi G P U'su oyun oynama konusunda tabii ki uçuk kaçık sonuçlara imza atmasa da günlük arkadaşlar oyunlarınızı oynamanıza imkan sağlayabilen bir performans ortaya koyuyor. TECNO Spark dokuz Pro'da ise arkadaşlar MediaTek'in Helio G seksen beş Yonga seti var. Daha güçlü bir Yonga seti ve açıkçası baktığınız zaman burada hani Cortex A elli üçlerden Cortex A yetmiş beş çekirdeklerine geçiş yapılıyor ve çok daha iyi bir oyun performansı bizlere sunuluyor. Özellikle bu telefonu dediğim gibi gençlerin alacağını düşünürsek oyun tarafında herkesin kafasında soru işaretleri vardır ama sizin de şu anda gördüğünüz üzere TECNO Spark dokuz Pro'da arkadaşlar oyun tarafında herhangi bir problemle karşı karşıya kalmadan özellikle P U B G Mobile gibi oyunları kırk beş F P S'lerde rahat bir şekilde oynamanızın da önü açılıyor. Her iki telefonda yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve dört gigabayt sistem belleği olduğunu söyleyelim. Burada bence güzel detaylardan bir tanesi bu dört gigabaytlık sistem belleğini arkadaşlar üç gigabayta kadar sanal bellek arttırma teknolojisi sayesinde arttırabilmemiz mümkün. Bu da bizlere sağlanmış. Yani baktığınız zaman yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve yedi gigabayt da RAM'li bir telefon var dersek herhalde yanlış bir tabir kullanmamış oluruz. Çünkü üç gigabaytlık ROM'dan alınan arkadaşlar RAM burada sizin hem oyun tarafında hem de uygulamaların açılma hızı tarafında oldukça başarılı işlere imza atılabilmesini sağlıyor. Bununla beraber şunu söyleyeyim. Arayüz tarafında yani herkesin kafasında soru işaretleri olacaktır. İşte ben bu telefonu aldığım zaman arayüz tarafına takılma yaşar mıyım? İşte bu telefonda şu olur mu bu olur mu? Arkadaşlar herhangi bir şekilde arayüz tarafında takılma yaşamayacaksınız. Zaten incelemede bunları size her iki telefon incelemesini size önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Zaten bunları göstereceğim. En ufak bir şekilde problem yaşamadan arkadaşlar bu telefonları kullanabilirsiniz. Her iki telefonda arayüz tarafında oldukça başarılı. Şunun da altını çizmek lazım ki bence bu telefon en önemli detaylarından bir tanesi bu. Bu telefonların her ikisinde de Android on iki işletim sistemi var. Yani bunu birçok telefonda görmüyoruz. beş bin T L altına satılan telefonların şu anda halen birçoğunda Android on bir varken bu telefonda Android on iki güncellemesi var. Hatta arkadaşlar dün sabah itibariyle TECNO Spark dokuz Pro bir güvenlik güncellemesi de aldı. Yani güvenlik güncellemeleri de arkadaşlar bu telefonlara verilmeye devam ediyor. Bundan dolayı Tecno markasını tebrik etmek lazım. Bu fiyat segmentinde güncel bir telefon almak bence oldukça önemli. Tecno markası da Spark dokuz T ve dokuz Pro'da bize bunları sunabiliyor. Gelelim kamera detaylarına. Kısaca bunlardan da bahsedeyim. TECNO Spark dokuz T'ye baktığımız zaman on üç megapiksel bir ana kameramız var arka tarafta ve iki megapiksel de bokeh sensörle destekleniyor. Ön tarafta ise arkadaşlar otuz iki megapiksel bir selfie kamerası var. Gerçekten de mükemmel fotoğrafları imza atabiliyor. Yani uygun fiyatlı diye iyi fotoğraf çekemez gibi bir kafanızda şey varsa, böyle bir imaj varsa arkadaşlar öyle bir imaj olmasın. dokuz T L'de gerçekten de oldukça güzel fotoğraflar çekebiliyoruz. Çektiğimiz fotoğrafların detaylarını da önceki günlerde paylaşacağım arkadaşlar. İncelemede sizlere birebir göstereceğim. Kendiniz de zaten şu anda gördüğünüz üzere karar verebileceksiniz. TECNO Spark dokuz Pro'da ise elli megapiksel yeni nesil bir sensör var. f bir nokta altı diyafram değeri ki baktığınızda yani bu fiyat segmentinde f bir altı diyafram değerleri görmek çok mümkün değil. Ama bu telefonda bize bunlar sunuluyor. Özellikle kamera tarafından gerçekten de çok başarılı işlere imza atılıyor. Yani şunu söyleyeyim. Bugüne kadar beş bin T L altı birçok telefon test ettim. Yani gece performansı tarafında bu kadar başarılı olan, yani normal kameraya göre gece performans, gece modunda çekilen kameraların bu kadar başarılı olan açıkçası tek telefonun TECNO Spark dokuz Pro olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten de mükemmel bir gece performansı olduğunu söyleyeyim. Zaten bunları şimdi sizlerle böyle birkaç tane fotoğraf paylaşıyorum. Önümüzdeki günler dediğim gibi TECNO Spark dokuz Pro'nun incelemesini de sizinle paylaştığımda kendiniz de arkadaşlar daha detaylı bir şekilde fotoğrafları görebileceksiniz. TECNO Spark dokuz Pro kamera tarafında kesinlikle kendi fiyatının çok daha ötesinde bir performansa imza atıyor dersem yanlış bir şey söylememiş olurum diye düşünüyorum. Ama her zaman dediğim gibi takdir sizlerin arkadaşlar. Şimdi biraz da telefonların pillerinden bahsedeyim kısaca. Baktığınız zaman arkadaşlar her iki telefonda da beş bin miliamper pil görüyoruz. dokuz T'de on wattlık şarj desteği varken dokuz Pro'da ise on sekiz wattlık hızlı şarj dersiniz demezsiniz çok bilemem ama bir şarj desteğine sahip olduğunu görüyoruz. Bununla beraber her iki telefonda arkadaşlar kutu içerisinden üç nokta beş metre kulaklık da çıkıyor. Kablolu kulaklık çıkıyor. Bence bu da güzel bir detay. Özel hep söylüyorum, şu son günlerde yani birçok marka kutu içinden şarj aletlerini bile çıkartırken Tecno'nun bize ekran koruyucu ve kablolu kulaklıkla sunabilmesi kesinlikle takdirlik bir durum. Telefonların pillerinin nasıl gittiğini inceleme sizlerle paylaşacağım. Ama şunu söyleyeyim, her iki telefonda muhteşem bir pil performansı var. Bu telefonları alan bir insanın pil tarafına kesinlikle ama kesinlikle sorun yaşamayacağının altını çizebilirim. Arkadaşlar benim telefonlarla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Detaylarını önümüzdeki günlerde paylaşacağım.
İncelemelerde sizlere anlatacağım. Her iki telefonu da kullandım arkadaşlar. Kullandıktan sonra bu videoları çekiyorum. Şunu çok net söyleyeyim. Gerçekten her iki telefonun da kendi fiyat segmentini oldukça karşıladığını söyleyebilirim. Tecno markası ülkemize yatırım yapmaya, ülkemiz insanına yatırım yapmaya devam ediyor. Bu tarz telefonlarla da bence kendi pazar payını ciddi anlamda geliştirecektir diye düşünüyorum. Her iki telefon arasında ben açıkçası dokuz Pro'yu kesinlikle ama kesinlikle kendi fiyatının çok daha ötesinde görüyorum. Hem oyun tarafında hem kamera tarafında hem de ekran tarafında gerçekten de çok iyi bir telefonla karşı karşıyayız. Şu sıralar kendinize bir telefon almayı düşünüyorsanız iki telefona şöyle bir karşılaştırıp arkadaşlar bunları mutlaka mutlaka değerlendirmenizi öneriyorum. Şu an bu telefonlar MediaMarkt mağazalarında da satılıyor. Orada gidip arkadaşlar kendiniz de inceleyip test edip bu telefonları alabilirsiniz. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde çok daha detaylı arkadaşlar incelemelerle karşınızda olacağım. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.